Evet, sonunda hazır işte. Biraz daha beklemeliyim. Şöyle el ayak çekilsin. Rahat rahat eve girip bu aleti yerleştireyim. <laughs> Bez bebe dönecek. Na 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 na. Layığını bulacak. Na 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 na. <laughs>
Yakışmıştı vallahi baba.
Emre.
Ama en güzel Simge Ciciş'ti. Böyle kafasında kurdeleyle sınıfın en güzel kızı olmuştu.
Ay gerçekten mi?
Kapatalım bu konuyu artık.
Ne var Hakan? Ben çocuğumun sağlıklı gelişmesi için yapmam gereken her şeyi yapmaya hazırım. Modern bir anneyim. Değil mi prenses?
Evet anneciğim.
Siz de bana şükredin. Babanız benim sayemde geldi.
Teşekkürler Simge Ciciş.
Hadi bakalım, bu meyvelerin hepsi bitecek.
İyi geceler cicişler.
İyi geceler Simge Ciciş.
Hadi anne, çok uykum geldi.
Tamam kızım, gidiyoruz işte.
Of.
Canım, yarın görüşürüz. Hmm. İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Hı.
Baba biliyor musun? Yeni müdürümüz bu uygulamayı çok sevmiş. Bunu sık sık yapmayı düşünüyormuş.
Düşünsenize birkaç günlüğüne biz büyük, siz de küçük olsaydınız ne komik olurdu.
Hadi oradan, çok konuşmayın bakalım. Doğru yataklarınıza. Çok bilmişler sizi, hadi.
Bakalım uyumuşlar mı? <laughs>
Nasıl da mışıl mışıl uyuyorlar değil mi?
Evet. Onlar benim her şeyim. Aslında bugün biraz sıkıldım ama belki de bu yapılan uygulama işe yarar. Onların ne düşündüğünü, ne hissettiğini anlamam bazen gerçekten çok zor oluyor. Bu yüzden onlara istemeden haksızlık yapabiliyorum.
Bence sen çok iyi bir babasın.
Teşekkür ederim. Hadi çıkalım da uyanmasınlar.
Çıkalım mı?
Sen Makbuş'un odasında uyumuyor musun?
<laughs> Tabii ya, evet.
Evet, bu iş bu kadar.
İyi geceler.
İyi geceler. Tatlı rüyalar.
Sana da.
Nana,
Efendim.
sen ne kadar özel biri olduğunu biliyor musun?
<laughs> Evet. Ay şey, şey, hayır yani... Teşekkür ederim. Yani... Ne diyeceğimi bilemiyorum. Sen de çok özelsin.
Bakalım sevgili nanamızı bu kez alt etmeyi başarabilecek miyim? <laughs> Cevap veriyorum. Tıt. Evet. <laughs>
Nana, bana bir şey mi söyleyeceksin?
Aslında bunu söylemek benim için çok zor ama...
Geçeceğim bir dakika ya. Ya bırak.
İtme, ben geçtim, ben geçtim.
Ya ben geçtim. Ben geçtim.
Hiç de bile ben geçtim.
Ben birinciyim.
Çekil, çekil. <laughs> Ben geçtim.
<laughs>
Bakalım kim erken oturacak.
Çocuklar ne yapıyorsunuz sabah sabah?
Ay. Oh.
Bu gürültüde ne bakayım?
Uh.
Çocuklar, çabuk kahvaltınızı yapın. Bakın birazdan öğretmeniniz gelecek.
Ne kadar ayıp.
Ama baba çok gıcık ya.
Yağmur halamız kalkmadı mı daha? Ne oldu, neden gülüyorsunuz?
Baba, halam eve yine çok geç geldi dün gece.
Ah ah, hiç akıllanmayacak bu kız. Allah bilir dosyaları da hazırlamamıştı.
Öyle demeyin Emre Bey. Yağmur Hanım işinde çok titizdir biliyorsunuz.
Bu benim ekmeğim.
Ya benim ya.
Ya benim.
Benim, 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 benim.
Ya bırak diyorum ya. Benim ya. Ben yiyeceğim.
Benim, bırak şunu.
Çocuklar sakın
Ya.
Ya.
tartışmayın. Oo Yağmur Hanım yine feneri nerede söndürdünüz acaba?
Aman abi öyle deme be.
Aa, baba ya şuna baksana.
Oo.
Oğlum küçük oda hak vermiyor. İdare etsene kardeşini.
Aman ya, bu evin en değerlisi o zaten.
Hanimiş benim küçüğüm. Hadi kalk, servisin geldi.
Hadi gidelim.
Hadi canım benim. Doğru kreşe. Öğretmenlerini üzme mi?
Bay bay babacığım, bay bay.
Güle güle benim güzel kızım.
Hadi.
Hadi çocuklar çabuk olun. Özge Hanım'la Simge gelir şimdi.
Hiç sevmiyorum ki o iki gıcığı. Cicişler demiyor mu uyuz oluyorum.
Oğlum nasıl konuşuyorsun sen öyle bakayım? Tabii Özge Hanım okulda yaptığın tüm yaramazlıkları söylediği için onu sevmiyorsun.
Hiç de bile.
Nana'ya örnek alsana biraz. Hem çalışkan hem terbiyeli.
Ama Emre amca, Hakan basketbolda çok iyi.
Aman kızım koruma şu haylazı. Ha bu arada dün okuldan kağıt geldi. Sen yine burslu okumak için sınava girmişsin. Aa kızarım ama. Ben seni kendi çocuklarımdan ayırıyor muyum hiç?
Biliyorum ama ben size zaten yeterince yük oluyorum.
Olur mu öyle şey? Bir daha duymayayım.
Hah, bizimkiler geldi.
Geldiler, geldiler, geldiler.
Nana.
Ya anne ya niye her sabah buraya geliyoruz sanki?
Kızım arkadaşlarını okula götürüyoruz ya.
Onlar bizimle gelmesinler, istemiyorum.
Simge çok ayıp ama.
Kızım parasıyla değil mi?
Oğlum ne kadar ayıp.
Tabii babam servise vereceği parayı size vermiyor mu sanki?
Yani.
Hakan. Çocuk işte Özge Hanım, kusura bakmayın.
Tabii anneleri başlarında olmayınca çocuklara terbiye verecek kimse de olmuyor. Eh malum siz de çok yoğun çalışıyorsunuz.
Oh. Oh.
Ya çekme be.
Oh. Bırak.
Nana'nın durumu iyi değil mi?
Bırak saçımı.
Evet, daha köyden yeni gelmesine rağmen şaşırılacak kadar iyi.
Saçımı bırak diyorum.
Hatta şaka gibi.
Gel buraya.
Simge!
Gel buraya dedim.
Sizin durumunuz da zor tabii. Böyle annesiz iki küçük çocuk, bir de besleme.
Nana bizim kızımız sayılır artık. Hem sağ olsun Gamze Hanım çocuklarımıza çok iyi bakıyor.
Tabii ama çocukların bir bakıcıya değil, bir anne şefkatine ihtiyacı var. Neyse, görüşmek üzere.
Görüşürüz Özge Hanım.
Cicişler, bekleyin bakalım.
Kolay gelsin Gamze Hanım.
Sağ ol. Güle güle.